28 Şubat zamanıydı. Bütün ekranlar İslam'a, medreselere, İmam Hatip okullarına, bacılarımızın, analarımızın çarşafına, onlara hakaret ediyor. Biz de talebeydik. Biri gelse, şu ağlayan ümmetin gözyaşını silse, 98 yılı, Abdülmetin hocamı üniversiteye davet ettik. Samsun'a geldi. Gençler, kadınlar, erkekler ayrı yerlerdeler, onu dinleyecekler. Abdülmetin hocam kürsüye çıkar. Garip insanlar var. Medreselere, imam hatiplere sürekli ekranlar sövüyor, sebbiyeler var. Abdülmetin hocam orada gördüğünüz haliyle Hazreti Ömer Efendimizin şecaati, Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimizin duruşuyla başınızı ayağa kaldırın. Gençler, siz bu ülkenin, bu coğrafyanın asıl evladısınız. 1000 yıldır burada, bu topraklarda İslam'la küfür hesaplaşıyor. Yenilmedi İslam, yenilmeyecek Allah'ın izniyle dedi. Uhud'dan, Hendek'ten nasıl Mekke'ye yürüdüyse, şimdi fetretler var, acılar var, ağlamayın, başınızı kaldırın, Hamza olun, Ömer olun, Sa'd bin Ebi Vakkas olun radıyallahu anhum. Nasıl onlar Mekke'ye yürüdülerse, ey anneler, sizler evlerinizde Fatımalar, Ömerler, Musablar yetiştirin. Anadolu bu fetreti mutlaka muhakkak aşacak Allah'ın izniyle. 28 Şubat'ta müteşeyyihleri çıkardılar. Allah dostlarına, irfan ocaklarına sövdüler, hakaret ettiler. Ama Abdülmetin hocam gibi arifler meydan yerine çıktılar. Dediler ki, ey Anadolu'nun evlatları, Allah dostları size hediyeler gönderdiler, kabul eder misiniz dediler. Abdülmetin hocam camiye girerken Alman'ı görür, yanına gider, bilmiyor Alman olduğunu, sorar, Alman olduğunu anlar. Daha daha sorar, adam gelmiş buraya turist olarak, gitmeye, bilet almaya parası yok. Abdülmetin hocamın o an yeteri kadar para yok cebinde. Oradaki arkadaşlarını organize eder. Alman'ın biletini alır. Uçağa koyup gönderirken der ki, senin biletini Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam aldı. Tahammül edemediler. 28 Şubat'ta kürsüde Allah ve Resul buyruklarını anlatmasına tahammül edemediler. Sürdüler Abdülmetin hocamı. Minbere çıktı.
Cemaate döndü, dedi ki, kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de Mekke'nin havasını suyunu ona çok görmüşlerdi. Allah Resulü aleyhisselam hicret etmek zorunda kaldı. Ayrılırken Ebu Kubeys Dağı'nın üzerine çıktı. Gözünden yaşlar boşalırken buyurdu ki, ey Mekke, benim nazarımda senden daha değerli bir şehir yok. Ama yaşamama burada müsaade etmediler. Hazreti İbrahim'in yaptığı Kabe'nin avlusunda namaz kılmama müsaade etmediler. Gidiyorum ey Mekke, benim nazarımda senden daha değerli bir şehir yok buyurmuştu aleyhisselam. Şahit olun ki benim nazarımda Anadolu'da İsmail Ağa'dan, Çarşamba'dan daha değerli bir yer yok. Ey Müslümanlar, şahit olun ki beni sürdüklerinden dolayı gidiyorum. Ama bilin ki gittiğim her yerde dağı görsem, taşı görsem onlara Allah'ın dinini, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolunu, davasını anlatacağım. O gittiği her yere İslam'ı, Allah'ın nizamını anlattı. Ey medrese talebeleri, İmam Hatip talebeleri, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın gençliği, önümüzde hangi engeller çıkarsa çıksın, Abdülmetin hocam gibi dağlara, taşlara, bütün bir dünyaya Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı anlatmaya hazır mısınız? Abdülmetin hocam Eyfel Kulesi'ne çıkıp ezan Muhammedi'yi okudu. Orada namaz kıldı, dervişler gibi işaret etti. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam letuftahannel Konstantiniye hadisi gibi o Roma'nın fethedileceğinde müjde ediyor. Fransa Roma'nın müştemilatıdır. Abdülmetin hocam orada ezan okudu, Eyfel Kulesi'ne çıktı. Orada namaz kıldı. Onun talebeleri, onun öğrencileri, onun yolunda gidenler, onun yol arkadaşları yarın, belki yarından yakın bir zamanda Eyfel Kulesi'ne, İstanbul'a İslam bayrağını diken Sultan Fatih gibi onun evlatları olarak Eyfel Kulesi'ne İslam bayrağını dikmeye hazır mıyız kardeşlerim? O medyanın gücünü arkalarına alarak bize saldıranlara söyleyin. Sarığımdan dolayı bana yobaz diyenlere söyleyin. Eşimin, kızımın çarşafından dolayı bana mürteci diyenlere, öz yurdumda beni parya muamelesine maruz kalanlara söyleyin. Onlarla aramızdaki fark cenaze günümüzde belli olacak.